Bir daha görmek istiyorum. Kırşehir'e varsam ya akşam sabah, topraklara yüzüm sürmek istiyorum. Kamanı, mucuru, çiçek dağını, kındam, dinek bağı hem öz bağını, köylü, kentli, hastasını, sağını görüp bir muhabbet kurmak istiyorum. Hacı Bektaş Ahi Erhan'ı, Aşık Paşa Kaya Şeyhi Canan'ı, İmarette Neslim Şeyh Süleyman'ı aşk ile bağrıma sarmak istiyorum.
Tadından dağılıyor var İsmail.
Ne büyüktür zevk görmenin, kaç senenin hasretine ermenin, dört bir yanda methedilen termenin şifalı suyuna girmek istiyorum. Halam sağ olsa da sesim duysaydı, ceplerime köftür iyide koysaydı, şundayı diyerek alma soysaydı, cevizi de dişle kırmak istiyorum.
İsmail'e çekeyim ya.
Bir de gitsem teyzem beni görseydi, içi çökelikli dürüm dürseydi, hele azıcık da sızgıt verseydi, o an pirzolayı yermek istiyorum.
Sızgıt ne lan?
Tızgıt şey.
Çevirmelik bir et çıksa satırdan, höşmerimle mantı gitmez hatırdan, kuşluk leyin hedik gelse tandırdan, çölmeğin içine girmek istiyorum.
Peynirden yapıyorlar. Vay.
Bir habe kemeyi yüklesem sırta, çıksam bir alamaç yapacak sırta, beş göğsüvan üç kaynamış yumurta, yufka ekmeğine dürmek istiyorum.
Hı.
Bir düğün olsa da bir kayın gitsek, dokuz butlu tavuk lafını etsek, tam pilav yesek
İnsanoğlu
He?
tüketsek, davullu zurnalı dernek istiyorum.
büyük şehre gitmek için can atar. Ondan sonra biraz gidip bıkınca köyüne
Harmana denk gelse düvene binsem, dabaz olup kaşınsa ensem, acık bağ bellesem, acık dinlensem, çayıra bir pala sermek istiyorum.
Vallahi sanırım İsmail. Durumum iyi olsa köyden gelmem ama.
Bağ bozumu üzüm haftına batsak,
Ankara'dan hoşlanırım ama.
Hı.
bekmez kazanına ayvalar atsak, boranıyla damla şiresi tatsak,
Aha.
Salon salon.
arı soksa çamur sürmek istiyorum.
Otursun.
Üç arkadaş şöyle bir bahçe bulsak, çalpıdan hatlayıp bir üzüm, sabısı tutsa da bir rezil olsak, o tatlı günlere ermek istiyorum.
Üç arkadaş. Biz.